Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz bu balonlu minnak fillerin yapılışını paylaşacağım. Fil objelerim arkadaşlar altı santim çıt çıtı tokaya uyguladım. Tam iki numara örmede kullanacağım iplerim de Alize Cotton Gold iplikleri. Hazırsanız başlıyorum. Bir sihirli halka oluşturuyorum. Halkanın içine ikili trabzanlardan yapacağız. Sayalım arkadaşlar. İki zincir çektim. İpliğimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İpimi çekiyorum, halkamı sıkıştırıyorum. İkinci sırama geçeceğim. Karşı tarafa bir kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. dokuzuncu zinciri kaydırma yapıyorum. Aşağıya doğru kaydırma yaparak ilerliyorum. Diğer zincire geçtim, kaydırmamı yaptım. Bir sonrakine kaydırmamı yaptım. Devam ediyorum bu şekilde. Şimdi arkadaşlar sıradaki trabzana kaydırma yapıyorum. Kaydırma yaparak ilerleyeceğim. Bu filimizin kafası oluyor.
Sona kadar geldim. Sonuna bir tane trabzan kaldı. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bu bizim hortumumuz arkadaşlar. Şimdi oradan en son ucundan aldım ve bir kaydırma yaptım. Burada ipimi koparıyorum. Bu şekilde kafamızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi gövdemizi yapacağız. İpimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. onuncuya sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğne yaptım. Burası bizim kuyruğumuz olacak arkadaşlar. Burayı böyle bırakıyorum. Burayı ister daha uzun ister daha kısa yapabilirsiniz. Bir zincir çektim ve ilk sık iğneye tekrar bir sık iğne yapıyorum. Yine yedi tane sık iğnemi koruyarak bir sıra daha öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı, bir zincir çektim, döndüm. Bir sıra daha öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki zincir çektim, döndüm. İpliğimi aldım. İkili trabzan yapacağım. Bir tane yaptım, ipliğimi aldım, bir sonrakine geçtim. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. Bir sonrakine kaydırmamı yaptım. Bir sonrakine kaydırma yaptım. Bir sonrakine kaydırma yaptım. Bir, iki zincir çektim.
Bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine yine iki ta-, ikili pardon ikili trabzan yapıyorum. İki tane trabzan yaptık bu şekilde. Bir, iki zincir çektim. Buraya arkadaşlar bir kaydırma yapacağım. İpimi koparacağım. Şimdi arkadaşlar kulağımızı yapıyoruz. Yine bir sihirli halka oluşturuyorum. Bir, iki zincir çektim. İkili trabzanlar yapacağız. Sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi karşı tarafa kaydırma yapacağım. İpimi koparıyorum. Şunları birlikte bağlayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir noktadan başlayalım. Tığımı geçirdim trabzanın başına. İpimi alıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yere giriyorum ve bir tane sık iğne yapacağım. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sık iğne yaptım. Tekrar aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Sonra bir sonrakine geçiyorum. Bir, aynı yere iki. Bir tek, bir çift sık iğne yapalım arkadaşlar. Bir sonrakine geçtim. Bir sık iğne yaptım. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum.
Son sık iğnemi yaptım. Arkadaşlar bir tane trabzanım kaldı. Şimdi filin kafasını aldım. Hortumundan sayacağım arkadaşlar. Bakın dibinden hemen başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye tığımı geçirdim. İpliğimi aldım. İlmeğimden de geçiriyorum. Sonra son kalan trabzanı da ördüm. Sık iğne yapıyorum. Şuraya da bir kaydırma yapıyorum. Ve ipimi koparıyorum. Şimdi arkadaşlar balonumuzu yapalım. Yine bir sihirli halka oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sık iğnemi yaptım. İpimi çekiyorum. Sihirli halkamı sıkıştırıyorum. Şimdi karşı tarafa kaydırmayı, pardon, sık iğne yapacağım yine. İkinci sırama geçiyorum. Bir, aynı sık iğneyi tekrar batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. İki. Bir sonrakine geçtim. Sık iğnemi yaptım. Tekrar aynı yere sık iğne yapıyorum. Bu sırayı arkadaşlar bu şekilde her bir sık iğneye çift batarak sıra sonunda on iki tane sık iğne ile tamamlayacağız. on iki tane sık iğnemi yaptım. Şimdi üçüncü sırama geçiyorum. Burada da on iki sık iğneyi koruyarak düz bir şekilde öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi Bu sıradan sonra arkadaşlar eksiltmemizi yapacağız. Bir tane sık iğnenin bana bakan tarafından alıyorum. Bir sonrakinden de aldım. İpliğimi geçirdim. Sık iğnemi yaptım. Bu şekilde son bir tane kalıncaya kadar eksiltme yapacağız. Tabi içine de elyafımızı koymayı unutmayalım. Arkadaşlar buraya kadar kapatmamı yaptım. Bakın eksiltmemi tamamladım. Şimdi elyafımı da yerleştireyim içine. Bu şekilde elyafımı yerleştirdim. Şimdi tam olarak kapatıyorum. Arkadaşlar bakın şurada çok az bir boşluk kaldı. Tam olarak kapatmadım. Daha önceden hazırlamış olduğum ucuna da tutkal sürdüğüm balonun ipini bu şekilde takıyorum. Geçireceğim içine. Bunu nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Daha önceden de baykuş videomu izlediyseniz eğer orada da yapmıştık aynı şekilde. Şimdi tam kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar ipimi keseceğim. Şöyle arkadaşlar ipi de içeriden alalım. Bunu bu şekilde hazırladık. Şimdi bir tane daha yapacağım bundan. Ama önce bunun şu ip tarafını ben size göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar bir tane misinam var. Şöyle göstereyim. Bu misinayı kahverengi ipimi saracağım. Ben bu şekilde bir tutkal kullanıyorum. Şöyle arkadaşlar misinamı tutkallayacağım. İçine geçirdim. İpimi böyle tutuyorum, sabitliyorum. Bir iki tane çevirdikten sonra arkadaşlar bakın sonra kolaylaşıyor. Şöyle ipi tutuyorum. Şöyle çevirdikçe zaten ip kendiliğine sarılıyor.
Bu şekilde tamamladım. Şimdi ucunu da yapıştırdım mı ipliğimiz tamam. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balonlarımı bu şekilde tamamladım. Şimdi bunları birleştirip böyle bu şekilde sarıp bir tane kurdele, küçük bir kurdele yapacağım. Balonları tamamladık bu şekilde. Şimdi arkadaşlar birleştirme işlemine geçeceğim. Şöyle tutkalımdan kulağını sıkıyorum. İsterseniz arkadaşlar dikebilirsiniz de. Ben yapıştırmayı tercih ediyorum. Şuradaki ipleri de hep içeriden alacağım ve böyle yapıştıracağım. Bu şekilde ayarladım. Bakın şuradaki delik var ya, onu da kulağa kapattım bu şekilde. Şimdi şurada bir tane gözümüzü yapalım. Şu arkadaşlar bakın. bir iki sayıyorum. Arkadan geçirdim. İpliğimi tuttum. İğnemi yukarıya doğru bir, iki, üç, dört tane sardım. Aynı yerden geçiriyorum. Gözümüzü de tamamladık. Şimdi şu ipleri de ben arkadan yapıştırayım. Arkadaşlar bu yapıştırıcı silikona göre biraz daha geç kuruyor ama gerçekten güçlü bir yapıştırıcı. Şimdi şuraya arkadaşlar bakın yapıştırıcımı sürüyorum. Hemen şöyle uç tarafını biraz yakınlaştırayım şöyle kamerayı. Uç tarafını bakın yapıştırdım. Dikebilirsiniz de. Şöyle pens tokamla arkadaşlar bunu bu şekilde tutturuyorum. Birkaç dakika kuruması sürecek.
Şimdi balonlarımı alıyorum. Şuradan arkadaşlar borusundan geçirdim. Tutkalı hem şu bölüme süreceğim hem de içeriden şuraya süreceğim. Şöyle göstereyim. Bir tane alt kısma sürdüm. Bir tane de şöyle içeriden şuraya. Evet arkadaşlar, filimizi bu şekilde tamamladık. Daha önceden de hazırlamış olduğum bir çıt çıtlı tokam var. Tutkalımı sürüyorum. Şu şekilde arkadaşlar yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tokamızı tamamladık. Şöyle arkadan da göstereyim nasıl yapıştırdığımı. Evet arkadaşlar, bir videomun da sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.